Herkese merhaba, ben Merve Sezgin. Bu dersimiz yedinci sınıflarda cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemleri üzerine olacaktır. Kameranın kalitesinden ötürü dersimizin geri kalanı online olarak devam, online ve kameram kapalı olarak devam edecektir. İyi dersler dilerim. Şimdi hayal edin, siz bir matematik dedektifsiniz ve size bu matematik görevi veriliyor. Burada size verilen bu ifadenin doğru olup olmadığını bize kanıtlamamız gerekiyor. Siz bunu nasıl kanıtlarsınız? Bana olası fikirlerinizi verebilir misiniz? Burada öğrencilerden teker teker fikirlerini alıyoruz. Görüşlerini alıyoruz. Sonra dersimize güdüleme ile devam ediyoruz. Bu bizim dikkat çekme aşamamız. Güdüleme aşamamızda, evet çocuklar, bu cebirsel ifadelerde modelleme bizim günlük hayatta çokça işimize yarayan bir konu. Nerede işimize yarıyor? Örneğin markete gittiğinizde bir ürün aldığınızda fiyatını bilmediğinizde fiyatını bilmiyorsunuz ama kaç tane aldığınızı biliyorsunuz. Toplam fiyatı da bildiğinize göre artık siz burada ürünün fiyatını bilmiş oluyorsunuz. Hesaplayabiliyor oluyorsunuz. Ya da internette bir tarif gördüğünüzde örneğin beş kişilik bir tarifse eğer bunu bir kişiliğe çevirmek için gereken malzeme miktarını buradan hesaplayabiliyorsunuz. Güdüleme kısmını da bitirdikten sonra amaçtan haberdar ediyoruz. Evet çocuklar, burada işleyeceğimiz konu cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemleri ve bunları modellerle nasıl göstereceğimiz üzerine olacak. Şimdi e, amaçtan da haber ettikten sonra ön bilgileri sorgulama aşamasına geçiyoruz. Ön bilgileri sorgulama aşamasında şöyle devam edecek dersiniz. Evet çocuklar, şimdi cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini işleyeceğimizi söyledik. Peki ne bu? Hatırlayalım bir gelin. Hemen bir zihin haritamızı açalım. Şimdi cebirsel ifadelerde bizim birkaç tane tanımımız var. Anahtar kelimemiz var. Ne bunlar? Değişken, cebirsel ifade, benzer terim, terim ve sabit terim ifadelerimiz.
Cebirsel ifade bizim bilinmeyenimizi ifade eden terimdir, ifadedir. Örneğin beş y. Burada bir bilinmeyen içeriyor, değil mi? O yüzden bu cebirsel ifade. Cebirsel ifadeler aynı zamanda toplama ve çıkarma gibi işlemleri de içinde barındırır. Örneğin altı c artı bir gibi ya da eksi sekiz k eksi dört gibi. Diğer bir terimimize geçelim. Değişken. Değişken dediğimiz zaman değişebilen ifadeler. Yani burada x diyoruz ama oraya gelecek sayının ne olduğunu bilmediğimiz çok değişken bir yapı gösterdiği için biz buna değişken yani bilinmeyen diyoruz. Diğer bir adıyla bilinmeyen. Bu sadece x mi olur? Hayır. Y, A, B, Z, C gibi farklı harf veya şekil de olabilir bu. Şeklinde devam edebilir. Diğer bir ifademiz benzer terim. Benzer terim bizim örneğin hemen e, kalemimizi açalım. Hmm, kalem özelliğini açamadım. Olsun. Devam edeyim o zaman. Benzer terimde bizim örneğin altı x eşit ya da beş x ifadesindeki ifadelerimizdir. Yani bilinmeyenleri, değişkenleri aynı olan ifadelerdir. Bunlar üslü ifadeler olarak da aynı kalmalı. Yani nasıl demek istiyorsunuz öğretmenim? Örneğin beş x ile beş x kare benzer terim değildir. Niye? Birinin değişkeni x, diğerinin değişkeni x karedir. Ya da beş y artı on x diyelim. Zaten burada değişkeni hiç aynı olmadığı için benzer terim olamaz. Sabit terim dediğimizde sabit yani değişmeyen bir ifade olduğu için içinde hiçbir değişken yani bilinmeyen bulunan ifadelerdir. Örneğin beş, dört, yüz, bin gibi ifadelerdir. Son olarak terim benim cebirsel ifademdeki her bir ifademdir. Örneğin şuradaki altı c artı birdeki altı c'mde artı birim de benim birer terimimi ifade eder. Şimdi ön bilgilerimizi sorguladığımıza göre ders aşamamıza bir geçelim. Ben size başta bir soru sormuştum değil mi? Bu doğru mu diye. Biz bunu nasıl kanıtlayacağız? Şimdi bunu alalım, kopyalayalım ve acaba modelde bu gerçekten buna mı eşit diye bir bakalım sizinle. Hemen geliyorum. Buradan modellerimi açıyorum. Buraya da ifademi yazıyorum. Hemen yazalım az önceki size sorduğum görevimizi.
Bir dakika. Hı. Şunları da hemen silelim. Artı dört. Şimdi bu ifadeyi modellediğimizde iki x eksi birimiz olsun demiş. Burada iki tane x alırsam iki x'im olmuş oldu değil mi? Hatta aynıları olsun. Bunu silelim. X'i de dik olsun. iki tane x'im, bir tane de eksi birim varmış benim. Eksi birimi de koydum. Buna benim eksi dört x artı beş eklemem gerekiyormuş. Eksi dört x demem için o zaman eksi dörtlük sütunlarda dört tane benim eklemem gerekiyormuş. Hemen ekledim. Ve beş tane de birlik eklemem gerekiyormuş. Artı beş olacak şekilde. Ekledim. Şimdi bu ifade benim acaba iki x artı dördüme mi eşit? Koydum bu buraya. Bu da buraya iki x artı dört. Acaba bunlar birbirine eşit mi? Buraya da eşittirimizi koyalım. Hemen bakıyoruz. Neydi bizim? X ile artı x bakın ne yaptı? Birbirini sıfırladı. Artı x ile eksi x birbirini sıfırladı. Eksi bir ile artı bir birbirini sıfırladı. Burada benim eksi iki x'im kaldı. Şurada eksi iki x'im, sonra bir, iki, üç, dört artı dördüm kaldı. Sonra eşittir demişiz. Burası neydi? iki x artı dört'ü. Bakın bu ifadeler ne oldu? Eşit olmadı değil mi? Burada eksi iki x, burada artı iki x kaldı. Yani bu buna eşit olmadı. Yani biz model kullanarak işlemleri hem daha somut olarak görmüş oluyoruz, hem de daha kolay bir şekilde bunları ifade etmiş oluyoruz, değil mi? Şimdi size verdiğim görevleri arkadaşlarınızla grup olup beraber çözmenizi istiyorum. Beraber modellemenizi istiyorum Matigon'la. Hemen tahtamı temizliyorum ve size buraya görevler yazıyorum. Şimdi hepinizden iki x artı beş artı iki x olmasın bu.
Hmm. üç x eksi dokuz ifadesini cevabını modellerle bulmanızı istiyorum. Burada öğrenciler öğrencileri teker teker odalara alıp ikişer ikişer ya da dörder dörder grup olacak şekilde bu modellemeleri yapmalarını ve geri geldiklerinde buradan teker bir her gruptan bir temsilci seçip öğrencilerden bunları modellemesini istiyoruz. Daha sonra öğretmen bir tane çıkarma işlemini modelleyecek. Derse geçelim tekrardan. Evet çocuklar, siz modellerinizi gördük. Şimdi acaba çıkarma işleminde ne yapıyoruz? Eğer yukarıdaki işlem bir toplama işlemi olmasaydı, bir çıkarma işlemi olsaydı nasıl gözükecekti? Yani ne demek istiyorum? Burada iki x a eksi birden eksi dört x artı beşi çıkarsaydım cevap ne olurdu? Şimdi ne yapıyorduk? İki tane x'im vardı değil mi? Yerleştiriyorduk bunları. Bir de bir tane eksi birim vardı. Bunu da yerleştirdim. Şimdi bu ifadeden, şu ifadeden benim bu ifadeyi çıkartmam gerekiyormuş değil mi? Şimdi benim bunun içinde eksi dört x'im var mı? Yok. O zaman bunun içinden eksi dört x çıkartabilmem için eksi dört x ekliyorum bu ifadeye. Ekledim. Ama şimdi ben buraya eksi dört eklersem buraya toplama işlemi yapmış olmuyor mu? Yani bunu eksi dört eklemiş ol- oluyorum, çıkarmış olmuyorum. O yüzden ben buraya ne eklersem işlemin sonucunu değiştirmez, sıfır eklersem değiştirmez. O yüzden bunları sıfırlamak için dört tane de pozitif ekliyorum. Bakın o zaman bununla bununla olacak, sıfırlanmış olacak değil mi? O zaman bunları ben alt alta koyayım. Bunlar benim sıfır çiftlerim olsun. Tamam. Sonra buradan bir de artı beş çıkartmam gerekiyormuş. Ama benim burada artı beşim de yok. O zaman ne yapacağım? Tıpkı burada olduğu gibi artı beş ekleyeceğim. Artı beş ekleyeceğim. Ama yine buraya artı beş eklemiş olacağım bu ifadeye. O zaman yine sıfır çıktı olması için bir eksi beş daha ekleyeceğim o zaman.
Eksi beşlerimi de yanlarını sıfır olmaları için ekledim. Yani aslında iç hepsi buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır. Yani aslında işlemi şu ifadeyi değiştirmemiş oldum. Şimdi artık benim burası yine iki x eksi bir oldu, değil mi? Bu ifadeden eksi dört x artı beşi çıkartabilirim. Bu ifadeden eksi dört x'imi çıkartıyorum. Çıkarttım. Bunlar artık yok. Ve artı beşimi çıkartıyorum. Bunlar artık çıktı. Şimdi o zaman benim işlemde geriye ne kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane x'im. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de birliğim kaldı. Yani cevabım eksi altı x eksi altı. Buradan işleme bakalım bir. Eksinin içeri dağılma özelliği olarak baktığımızda iki x eksi bir. O zaman eksi ile eksi artı oldu. Artı dört x. Eksi ile artı eksi oldu. Eksi beş. Yani ne oldu? dört x artı iki x altı x eksi beş eksi bir eksi altı. Bakın modellerle aslında daha da kolay bir işlem. Şimdi ben size bir çıkarma işlemi vereyim. Siz o çıkarma işlemine göre modelleyerek bana cevabı söyleyin. Yine az önce olduğu gibi arkadaşlarınızla grup olarak yapın. Olur mu? Ben temizleyip size yeni görevinizi vereyim. Yeni göreviniz e, üç x eksi dört eksi beş x artı üç. Bunu cevabını modellerle bana yapmanızı istiyorum. Burada yine toplama işleminde olduğu gibi öğrencilerden cevabı modelleyerek arkadaşlar grup olarak vermesi istenir. Şimdi son olarak sizinle birlikte bir oyun oynayalım. Ben buradan oyunu açacağım, yönlendireceğim. Siz de buradan bana cevapları söyleyeceksiniz çocuklar. Oyunumuz toplama ve çıkarma işlemleri üzerine hızlı bir cevap yapma üzerine. Hemen oyunu başlatıyoruz.
Şimdi iki x artı x artı üç x artı x. Cevabım acaba nerede var? iki x artı x. Bu çıkarma toplama işlemlerinde ne yapıyorduk? Benzer terimleri benzer terimlerle işleme sokuyorduk. Burada hepsi zaten benzer olduğu için hepsini işleme sokabiliriz. iki x artı x, üç x, üç x artı üç x, altı x, altı x artı dört de benim on x'imi verir. on x'te bakın şurada hemen eşleştiriyorum. İkinci soruya geçtim. Eksi x, eksi iki x artı bir derken yine ben ne, ne yapıyorduk? Benzer terimleri benzer terimlerle işleme sokuyorduk. O zaman artıyı içeri dağıttığımda eksi iki x aynen kalacak. Yine artı bir aynı şekilde kalacak. O zaman benim işlemim x eksi beş eksi iki x artı bir oldu. X ile eksi iki x eksi x yaptı. Eksi beş ile artı bir eksi dört yaptı. Yani eksi iki x artı eksi dört yaptı. O da burada var. Devam ettiğimizde üç b artı bir eksi b eksi altı. Ne yapıyorduk yine? Benzerleri benzerlerle. İlk önce eksiyi içeri dağıtıyorduk. Eksi b artı altı. Çok özür diliyorum. Bir dakika hemen. Az önceki sesten ötürü çok özür diliyorum. Hemen dersimize devam ediyoruz. üç b artı bir eksi b eksi altı. Eksi içeri dağıttık. Eksi b artı altı olmuş oldu. üç b eksi b iki b yaptı. bir artı altı da yedi yaptı. Yani iki b artı yedi. O da burada. Buradaki örnekler teker teker öğrencilerle birlikte çözülür ve ders genel bir tekrarla sona erer. Yani şöyle, evet çocuklar, bugün sizlerle cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemlerini gördük. Bu işlemlerde modellemenin bize ne kadar çok fayda ettiğini, somut olarak görmemizde ne kadar fayda ettiğini görmüş olduk. Aynı zamanda neyi gördük? İşlem yaparken, yani toplama ve çıkarma işlemleri yaparken benzer terimleri benzer terimlerle işleme sokmamız gerektiğini öğrendik. Şimdi o zaman bir sonraki derste hepinizle görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın. Dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü yaşanan teknik aksaklıklardan dolayı da hepinizden çok özür dilerim. İyi dersler.